Efendim merhaba. dört Haziran bin sekiz yüz yetmiş altı Osmanlı tarihinin en kanlı sayfalarından, en merhametsizce yapılan cinayetler, işlenen cinayetlerden birisi olan Abdülaziz Han'ın şehit edildiği tarih. Gerçekten de insan bu konuyu okudukça, bu konuyu öğrendikçe tüyleri diken diken oluyor. Abdülaziz Han genç yaşında padişah olmuş, idealist, İslam ruhlu ve öze dönüş hareketini en iyi şekilde götüren padişahlardan birisidir. Orduya ağırlık vermiş, donanmaya ağırlık vermiş, kültüre ağırlık vermiş, mektepler inşa ettirmiş, yollara ağırlık vermiş, demir yollarına ağırlık vermiş ve Osmanlı'yı eski haşmetine kavuşturma yönünde dev adımlar atmış kısa süre içinde büyük bir hakan ve Halife-i Müslümin. Yabancı güçler onun bu hareketlerinden hiç de hoşlanmıyorlardı. Çünkü hasta adam iyi olmamalıydı. Hasta adamı günün birinde mirasını paylaşacak olduklarından dolayı ölmesi gerekiyordu. Abdülaziz Han ise onu diriltmeye çalışıyordu. İçerideki işbirlikçi büyük paşalar vardı. Sözüm ona büyük paşalar. Onlarla işbirliği yaptılar. Bunlar Mithat Paşa, Mütercim Rüştü Paşa, Hüseyin Avni Paşa ve de Ataullah Efendi'ydi Şeyhülislam. Bunlar dışarıdan aldıkları paralarla kendi şahsi intikamlarını almak için, kendi hırslarını tatmin etmek için cuntacılık faaliyetlerine giriştiler. El altından büyük bir ihtilal hazırlığı içine girdiler. Tam da o sıralarda Abdülaziz Han defalarca bir rüyayı görüyordu ve bu rüyayı etrafına deklare ediyordu. Hatta ve hatta bu çetelerin elebaşılarının elebaşısı olan Hüseyin Avni Paşa'ya bizzat bu rüyasında anlatmış idi. Rüyasında şöyle diyordu: Birileri geliyor, beni tahtımdan indiriyorlar. Bu birilerinin elebaşısı sensin Hüseyin Avni. Bizzat ona söylüyordu. Beni tahtımdan indiriyorlar. Beni sarayımdan çıkarıyorlar. Sonra da Topkapı Sarayı'na götürüyorlar. Daha sonra da beni şehit ediyorlar. Ama diyor en sonunda beni tahtından indireni de parça parça edip öldürüyorlar. Rüyam böyle gördüm diyordu. Tüyleri diken diken olmuştu Hüseyin Avni Paşa'nın. Bu rüyayı uyduruk bir şey zannederek herhalde beni görevden almak için bir şeyler uyduruyor. Sonunda beni görevden alacak diye etrafındaki paşalara bunu ifade ettikten sonra etrafındaki paşalar dediler ki vezirler, seni görevden alırsa, almak istiyorsa neden böyle bir rüya uydursun? Aldım der olur biter diye söylemişler idi. İşte otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altıda Abdülaziz Han'a karşı düzenlemiş oldukları ihtilal hareketinde orduyu kullanarak, orduyu kandırıp da kullanarak, çünkü orduya karşı diyorlardı ki Abdülaziz Han'ı birileri suikast tertip edecek, onu tahtından indirmeye çalışacaklar. Biz Abdülaziz Han'ı kurtarmaya çalışıyoruz. Onun için bu gece sarayını kuşatacağız. Hem karadan hem denizden diye orduyu ifade etmişlerdi. Ordu bilmeden bu işe alet oluyordu. Nitekim otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde Abdülaziz Han tahtından indirilecek. beşinci Murat Han kendisine biat edilmek suretiyle Beyazıt'ta Seres, Seres, seraskerlik makamında kendisine biat edilecek. Sabahleyin cülüs topları, yeni padişahın cülüs topları atılırken Abdülaziz Han rüya, e, e, uykusundan uyanacak ve olayı kısa sürede kavrayacaktır. Ve diyecektir ki bunlar bana ihtilal yaptılar. Bunlar beni bu sarayımdan çıkaracaklar. Bunlar beni şehit edecekler. Ben bunu rüyamda gördüm. Defalarca rüyamda gördüm. Bunu yapanları çok iyi biliyorum kimler olduğunu demek suretiyle rüyasına hep atıflar yapmaktadır. Topkapı Sarayı'na götürülmüştür Abdülaziz Han. Rezilane bir şekilde üstü açık bir kayıya binerek, bindirilerek ve de sicim gibi yağmurun altında etrafındaki hanımların ve çocuklarının üzerindeki bütün zenginlik kaynakları veya takılar bir bir ele geçirilmek ve de edepsizce hareketlerle elleri o insanların, mahremlerin vücudunda dolaştırılmak suretiyle büyük hakaretlere uğranılarak Topkapı Sarayı'na götürülmüş. Orada üç gün üç gece aç bırakılmak suretiyle sonradan da Feriye Sarayı'na götürülmek suretiyle bugünkü Çırağan Sarayı'nın etrafında bulunan Feriye Sarayı'na götürülmek suretiyle Abdülaziz Han orada hapis hayatına başlamış idi.
Muhterem izleyicilerim, aradan dört gün geçmiştir ve dört Mayıs, dört Haziran bin sekiz yüz yetmiş altıdır. Abdülaziz Han'ın elinde bulunan bütün kesici aletler alınmış. Mesela bir palası vardı onun, bir e, kılıcı vardı. O kılıç da elinden alınmış. Adeta öldürülmek için, şehit edilmek için hazırlık yapılmıştır. Onun etrafında görev yapmak üzere de pehlivan yapılı iri insanlar büyük paralar vermek suretiyle görevlendirilmiştir. İşte bu insanlardan Suvari Mustafa Çavuş, Yozgatlı Mehmet Pehlivan, Cezayirli Mustafa Pehlivan gibi pehlivanlar efendim kendisine hizmet etmek üzere bahçıvan olarak veya başka bir şey olarak görevlendirilmiş. Asıl maksat Abdülaziz Han'ı şehit etmeleri idi. Bu işin başında çetebaşı Hüseyin Avni idi. Hüseyin Avni her şeyi ayarlamıştı. dört Haziran günü tembih etmişti. Bu gece Abdülaziz'in işi bitirilecek. Aman dikkatli olun, intihar süsü vereceğiz diye onlara tembih etmiş idi. Kendi konağı da hemen Feriye Sarayı'nın karşısında Üsküdar sahillerinde bir yerde bulunuyor idi. Gece uyumamıştı. Hep dürbünüyle Feriye Sarayı'nı tarıyordu geceleyin. Ve o gece, o sabah olanlar şu şekilde ifade ediliyor. Bu pehlivanlar Abdülaziz Han'ın yanına girdiler. Kendisine önce iyi davrandılar. Hal hatır sordular. Ama asıl maksatları onu şehit etmekti. Kur'an-ı Kerim okuyordu Abdülaziz Han. Onun üzerine çullandılar. Birisi ellerini tutarken, birisi ayaklarının üzerine otururken, diğeri de keskin bir bıçakla kollarını, yani bileklerindeki damarları kesmeye başladı. Her iki bileğindeki damarlar kesilmişti. Abdülaziz Han çırpınıyordu, bağırıyordu, çağırıyordu. Ama kimsenin duyacak durumu yok idi. Tedbir ona göre alınmış idi. Abdülaziz Han kan kaybından bayılmak üzereyken onlar kapıyı içeriden kilitleyerek pencereden çıkmışlar ve Abdülaziz Han'ın yanına kör bir makas bırakmak suretiyle bu makasla kendi kollarını kendi kesti demeye getirerek oradan çıkmışlardı. Hüseyin Avni Paşa olanları fark etmiş, hemen kayığına atlayarak sabahın ilk ışıklarıyla Feriye Sarayı'na ilk defa o gelmiş idi. Ve Abdülaziz Han hala can çekişiyor idi, hala vefat etmemiş idi. Abdülaziz Han'ın naaşını alarak Feriye Sarayı'nın dışında bulunan, kapısında bulunan karakolhanenin arka odasına götürdü, sedir üzerine uzattı. Orada bulunan efendim e, Perdeleri eliyle çekmek suretiyle de Abdülaziz Han'ın üzerine örtü verdi. Hala canlıydı. Hala olanları görüyor gibiydi. Ama yardım yapılmadı. Şayet o anda yardım yapılsaydı, kan kaybı önlenseydi belki de can vermeyecekti Ulu Hakan. Ama bunu yapmadılar. Göz göre göre onu ölüme terk ettiler ve de orada o e, canını vermiş oldu. Tam o sırada da diğer rüyayı anlat, e, bilen diğer vekiller ortaya geldiler. O zaman Hüseyin Avni Paşa'ya dediler ki, rüya olayı hatırladın mı rüya olayı? Hüseyin Avni dedi ki evet, rüyanın birinci kısmı gerçekleşti. Abdülaziz'i biz aldık e, sarayından Topkapı Sarayı'na götürdük. Ne görmüştü o? Sarayından çıkarılıyordu. Bunu gördü ve biz bunu zaten yaptık. Ama rüyanın ikinci kısmı, ABDÜLAZİZ Han şehit edildi. Şehit edilmedi ki kendisi intihar etti dedi. Ve üçüncü kısmı, onu öldürenin parçalanacağı. Böyle bir şey olmadı ki dedi, görüyorsunuz. Bu rüya efendim doğru değil idi ve elini dizlerine vurmak suretiyle efendim rüyanın tahakkuk etmemiş olduğunu, bir kısmının tahakkuk ettiğini ama kendisinin kazandığını, muzaffer bir cuntacı olduğunu etrafına ilan etmeye çalışıyordu bu hareketleriyle, elini dizine vurmak suretiyle. Muhterem izleyicilerim, daha sonra doktorlar getirilecektir. On küsür doktor ama onlara efendim cesedin muayene edilmesi için izin vermeyecektir Hüseyin Avni Paşa. Diyecektir ki hop hop, neresini açıyorsun? Neresine bakıyorsun? Bu Ahmet Ağa'nın, Mehmet Ağa'nın cenazesi değil ha. Bu Ulu Hakan'ın cenazesidir. Bu Osmanlı padişahlarının ve Halife-i Müsliminin cenazesidir. Bunun edep yerlerine sizi bakıtmam. Bunun sağına soluna sizi bakıtmam diyerek onları muayene etmekten alıkoydu. Sadece koluna bakarak, kolundaki yaralara bakarak rapor tanzim ettirdi doktorlara. Bu raporda da deniliyordu ki işte iki kolunda damarlarının kesilmesi suretiyle kan kaybından hayatını kaybetmiştir. Ama açsalardı, baksalardı ABDÜLAZİZ Han o muazzam mücadelesinde, çünkü kendisi de pehlivan idi. Kendisi de güçlü kuvvetli idi. Üç tane pehlivana karşı koyacak güçteydi. Ve bu mücadele sırasında vücudunun muhtelif yerlerinde çürükler ve yaralar meydana gelmiş idi. Onu zapturapt altına almak için yaralamışlardı, dövmüşlerdi. Bütün bu yaraları, bu e, sıyrıkları ve kararıkları görmelerini önlediler. Bir rapor tanzim ettiler.
Bu raporla bunun intihar etmiş olduğu neticesine varıldı ve Abdülaziz Han ikinci Mahmud Han türbesine götürülerek defnedildi. Artık her şey bitmiş gibiydi. Olay örtbas edilmiş gibiydi. Ama örtbas edilmeye imkan olmayan bir olaydı. Yabancı parmağıyla işlenilmiş bir cinayet idi. Hüseyin Avni Paşa'nın bizzat tertip etmiş olduğu bir cinayet idi. Nitekim beşinci Murat görevden alınacak, padişahlıktan indirilecek. Çünkü akli melekeleri noksandır. Doktor raporuyla ve de fetva ile görevden alınacak. Yerine ikinci Abdülhamit Han geçirilecekti. Genç yaşında bir hükümdar olarak. İkinci Abdülhamit Han'ın ise kısa süre sonra Yıldız Mahkemesi'ni kurduğunu, bu mahkemede bu işi işleyenlerin bir bir yargılandıklarını ve suçlu bulunanların idama mahkum edildiğini ama Ulu Hakan'ın idama karşı olması dolayısıyla, merhametli olması dolayısıyla bu insanların müebbet hapse çevrilmiş olduğunu ve sağa sola sürgün edilmiş olduğunu görüyoruz. Elbette rüyanın ikinci kısmı da var. Hüseyin Avni Paşa'nın ve onun yardakçılarının, yardımcılarının parçalanması olayı. Rüyanın birinci kısmı gerçekleşti. Çünkü bu bir sadık rüya idi. İkinci kısmı ise bir müddet sonra, beş on gün sonra gerçekleşecektir. Gün ve tarih programımızda, programımızda bu rüyanın ikinci kısmını da inşallah sizlerle günü geldiğinde paylaşmaya gayret edeceğim. Ama Abdülaziz Han'ın cinayetle hayatına son verilmesi ve intihar süsü verilmesi günümüzde bile hala okundukça, hatırlandıkça insanın efendim nefretini çeken, cuntaya karşı, cuntacılara karşı nefretini körükleyen büyük bir olay olarak tarih sayfalarında yerini almıştır. Bugün Abdülaziz Han'ın kanlı elbiseleri Topkapı Sarayı'nın depolarında bulunmaktadır. Onlar hala gün yüzüne çıkarılıp e, Topkapı Sarayı'nda millete gösterilmiyor. Her ne hikmet ise ortaya çıkarılmıyor. Ama bunların fotoğrafları her tarafta var. Biz biliyoruz, biz olayı öğrendik. Yıldız Sarayı'ndaki kurulan mahkemelerin neticesinde Mithat Paşa da idama mahkum edilecek ama idam hükmü yerine getirilmeyecek padişahın emriyle kendisi müebbet hapse çevrilmek suretiyle Taif'e sürgüne gönderilecek ve zindanda hayatını kaybedecektir. Bir kanlı suikastı konuştuk efendim. Allah tekrarından bizleri korusun ve Allah bir daha böyle acılar milletimize yaşatmasın. Hepiniz hoşça kalın, bereketle kalın.